Arkadaşlar bugün evet, baştan anlayabileceğiniz gibi değişik bir şeyle karşınızdayız. Evet. Yani bilmiyorum, direkt yaptığım gibi yani girdim direkt arkadaşlar, kayda hemen başlattım ve burada çok değişik bir şeye karşılaştım. Deadmau5. Like vardır arkadaşlar. DJ ve şu an karşımda arkadaşlar, bak yani karşımda ama arkadaşlar bakın adı böyle bir. Skin'i böyle. Ben Optifine girdiğim için muhtemelen gözükmüyor ve kulakları var aga. Kulak yani olamaz aga, öyle bir şey bak. Kulak bak öyle bak. Arkadaşlar ben size açıklayayım hemen. Kulak sadece yani şeyin Deadmau5'un da olan bir şey kulak sadece. Ama bu adam nasıl kulak var arkadaşlar, ben onu anlamıyorum. Yani sende nasıl var? Bu normal bildiğin arkadaşlar sunucu diyorum da sunucu yani. Arkadaşlar diyorum da sunucu. Şu an konuşamıyorum. Çok değişik bir şey arkadaşlar. Şu an bir de şöyle göstereyim istiyorsanız bakın. Şuradan hemen gireyim arkadaşlar. Bakın şu sunucu. Bak burada arkadaşlar şöyle 4 kişi var arkadaşlar. Bu sunucu bak. IP'si de bu. Yani ben bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Yani sonunda sahtekara çıkmıyorum adımız. Yani bilmiyorum. Anlam veremiyorum gerçekten. Bu arada şifremi hemen arkadaşlar orayı sansürledim. Şifremi görüp de şifremi mi gireceksiniz? <laughs> Şimdi arkadaşlar değişik bir şey. Ben burada biraz kasılacağım arkadaşlar. Biraz kasılayım. Yani bu adamda biraz değişiklikler seziyorum ben. Yani arkadaşlar bugün de Boralo'nun 4 Mas videosunu izledim. Kartlara koyarsam arkadaşlar kartlardan izleyebilirsiniz o videoyu da. Arkadaşlar yani bilmiyorum. Yani bugün ne alaka arkadaşlar? Yani bu adam Boralo'yu falan mı izliyor acaba? Onu ben anlamış değilim. Belki de Boralo izliyordur. Bilerek öyle falandır falan ama bizim yani nereden biliyor? Aga Deadmau5 yani bildiğin. Adam bildiğin. Deadmau5'un adına ya almış arkadaşlar ve skinini almış. Oh, çok değişik bir şey arkadaşlar. Ben anlam veremedim bu olaya ama ben biraz şuradan biraz da elmas vermişlerdi bana. Oyun başlangıcında yani kendileri zaten gördüğünüz gibi netherite setler. Ben şuradan biraz setler falan bir şeyler yapayım. Bir tane kazma yap önce. Ondan sonra bir tane balta ver bana. Şöyle oğlum yapamıyorum. Elim ayağım titriyor. <laughs> Arkadaşlar çok değişik bir şey çünkü yani şu an ben titriyorum. Dümdüz titriyorum arkadaşlar bu arada. Yani hiç zaten deprem oldu arkadaşlar. Depremden etkilenmedik tabi de. Ama etkilenen çok kişi var ve arkadaşlar yani deprem deprem yani burada durmuş video çekiyoruz. Yüzsüz gibi ama arkadaşlar yani bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Çok değişik bir olay arkadaşlar. Bu her gün olmuyor. Yani bu gördüğümüz şey her gün benim başıma gelmiyor. Yani her gün ne bileyim Boralo gibi her gün bir şeyler kapışmıyoruz arkadaşlar biz yani. Öyle bir şeyimiz olmadığı için. Yani öyle şey yapmayın arkadaşlar yani. Ah be.
Anlam veremedim ama o Dead Mouse'u takip edeceğim. Yani burada bir tane daha var arkadaşlar. Yani ben de Dead Mouse. <laughs> İyice cıvıt aldım, cıvıt aldım değil mi şimdi? Dead Mouse 5. Dur. İyice cıvıt aldım, ben de olacağım. <laughs> Ben de Dead Mouse olayım. <laughs> Ya arkadaşlar ya herkes Dead Mouse olsun, ne güzel. Bu şey server'ın adını değiştirelim, Dead Mouse yapalım. <laughs> Dead Mouse. <laughs> Arkadaşlar bu arada yani Dead Mouse 11 sene galiba. 11 sene önce böyle bu tarz şeyler yapıyordu. Böyle öyle biliyorum bu arada izlediğime göre arkadaşlar ve bu sunucuyu da trolleyeceğim. Evet. Arkadaşlar hemen imdadımız yetişen ne var, neyimiz var burada? X-ray'imiz var. Nerede o X-ray'cimiz bizim? Bizim kalbimiz ve bu X-ray. Her gün bunu açıyoruz bu X-ray'i ve her gün açıyoruz bunu her gün. <laughs> Ah, X-ray açıyoruz, X-ray yine açıyoruz X-ray'i. Ben biraz arkadaşlar kömürdür vesaire bir şeyler toplayayım da. Oğlum böyle bir şans yok arkadaşlar bu arada. Game mode'dan gitsem koysam yine bulamazdım oğlum. Bu ne lan böyle? Burnumun dibinde kömür varmış. Bu arada arkadaşlar Optifine diyorum. Şey çalışmıyor galiba. Ney? <laughs> Fullbright çalışmıyor galiba. Night Vision'da. İkisi yani Night Vision falan hiçbir şey çalışmıyor arkadaşlar galiba. 1.19.2 olduğu için sunucu. Yani Optifine'la giremiyorum bu sunucuya. Optifine'le giremiyorum maalesef ki. O yüzden arkadaşlar böyle olmak zorunda. Şimdi ben maden açığı vesairesi bulabilir miyim? Biz kaçıncı kattayız bu arada? 54. Bayağı yüksekteyiz arkadaşlar. Ben şuradan arkadaşlar kazayım. Güzel maden bulduğumda devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir maden buldum diye düşünüyorum. Bir sürü maden buldum gibime geliyor şu an. Yani burada böyle açıklıklar var. Kim bu madendir? Evet, bu maden arkadaşlar. Mob var mı? Yani sorduğum soruya da bak arkadaşlar. Vardan falan çıkmaz umarım. Bir de şey normalde çıkmaz. Bir de burada durup da trollerken bir de normal şey çıkmasın arkadaşlar. Vardan. Deadmouse hala sunucuda. Arkadaşlar bakın ben tekrardan söylüyorum. Yani skin set çekmiş olabilir, tamam. Benim gibi aynı burada gördüğünüz benim gibi yapmış olabilir. Tamam. Ama o kulakları alamazsın aga. O kulakları nasıl alıyor ya? Bir de siyah yani. Bir şey, bir tekstür bozukluğu mu var anlamadım ama. Bu işte bir şey var arkadaşlar yani. Ben bir şey sezdiysem doğru sezmişimdir. Bu arada önümü göremiyorum. Kör gibi her yere düşüp duruyorum şu an. Şöyle biraz dikkatli gideceğim arkadaşlar ve açım. Evet. Harika. Burada boşluktur muhtemelen. Aynen. Ben bilgisayarı kapatayım şuradan. Bilgisayarı bir kapat abicim. Şimdi şuradan bakayım. Oğlum ben ikonsunu aktif etmemişim lan. Full bright aç bakayım.
Tamam. Şimdi bunun arkadaşlar bu arada Kutay verdi. Evet, sunucuda Kutay verdi. Bir Discord'dan arkadan bakıyorum bir şeyler falan olur ne olur ne olmaz. Yani anlamıyorum. Kutay'ın acaba bunlarla bir ilişkisi var Eminlerle falan da. Belki de yani bilmiyorum. Bir şeyler ters dönüyor arkadaşlar ama bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben yine onu seziyorum. Şu hareketleri kırayım. Bak şöyle gönderelim. Allah Allah. <laughs> Ya manyak gibi. Arkadaşlar şimdi ben ne yapayım biliyor musunuz? Benim crafting'im burada. Allah az daha düşüyorum sandım lan, bir dakika dur. Dur şurayı kapat, şurayı kapat. Kapat abicim, kapat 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 kapat, şurayı da kapat, kapat, şurayı da kapat. Kapat lan, orayı da kapat. Kapat lan birisi. <laughs> Şimdi bir dakika. Dur lan. Şuradan şöyle bir fırın yapıyorum arkadaşlar. Hemen ben fırın yapayım. Önceki video arkadaşlar Turkish Minecraft'ın sunucusunu trolledim vardı ya. O yalan SV bu arada arkadaşlar. Herkes onu söylüyor. La o sahte la ne o sahte la o la ya, yalancı la falan diyenler olmuş. Arkadaşlar onu ben de biliyorum. Ve ben arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Onun demirle ısınırken arkadaşlar yani yemek hırsızının sunucusunu niye trollemeyeyim? Değil mi arkadaşlar? Bildiğin dümdüz yemek hırsızı. Ve arkadaşlar onun devam partisi gelemeyecek. Maalesef gelemeyecek. Yani anlamıyorum. Ben o adama aboneydim gitmesin diye. Benden. Kaybetmeyeyim diye yani kanalına. Baktım abonelikleri yok. Lan dedim araştırayım dedim. Araştırdım arkadaşlar, adam yok yani. Adam kanalımı kapatmış. Bir şey mi olmuş yoksa ben gözümden kaçırdım bilmiyorum ama yani arkadaşlar adam yani bir şeyler ters döndü arkadaşlar orada adam muhtemelen kanalımı kapatmış. Ne varmış yani? Çünkü arkadaşlar imkansız başka türlü bir olay olması yani. Muhtemelen kanalı kapatmış ya da YouTube kapattırmış da olabilir yani. Mesela böyle çalmış sonuçta yani. O yüzden gelemeyecek arkadaşlar ve bu ne böyle? Bu neymiş böyle ya? İngilizce bir şeyler arkadaşlar. İngilizcem süper olduğu için o yüzden okuyamıyorum. <laughs> İngilizcem süper ya. Üf. Mük arkadaşlar, mük bizim İngilizce var ya, üf, yakıyor yani. Şimdi bu demirler pişsin arkadaşlar. O sırada da yarın bu arada arkadaşlar bugün hangi gün? Cuma. <laughs> Bugün Cuma arkadaşlar. Yarın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Çok güzel video yapıyoruz. Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim bak. Niye söyleyeyim? Niye söyleyeyim? Niye söyleyeyim? Niye söyleyeyim? Like at söyleyeyim. <laughs> Değil mi değil mi? Her şey like olmuş. Parayla herkes her şey parayla arkadaşlar bu hayat. Yani arkadaşlar hayır hayır şimdi. Yani yarın göreceksiniz arkadaşlar zaten. Böyle niye böyle mini games'lar yapıyoruz arkadaşlar? Bildiğiniz gibi şöyle bir kehanet var. Böyle bir arkadaşlar böyle 3 harfli bir kehanet. <laughs> Yani 3 harfli de şey yani. SRGS diye bir kehanetimiz var arkadaşlar. O yüzden böyle haftada bir kere yapıyoruz ve bu hafta bir kere de eğlenin de yapıyorum arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar böyle mini games'ler yapıyorum. Yani normalde o şeylere devam etmeyi düşünüyordum aslında. Adı nedir? Tek blok falan da.
Ama arkadaşlar maalesef devam edemiyoruz. Neden devam edemiyoruz? Şu yüzden devam edemiyoruz arkadaşlar. Yani artık zaten haftada bir kere yapabiliyoruz. Çekebiliyoruz. Bir de abonelikte azalma var. Birkaç böyle Allah dur lan. Aga dur, aga dur, aga dur. Ne oluyor aga? Aga ne oluyor aga? Ben yan yapabilirim. Allah kahretsin, bir tane eksik. Ataga ataga. Ateş. <laughs> Allah oradan vuruyor çakal kalır. Aga çık, aga çık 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 çık. Abi bizi yerler burada yani. Johnny bildiğin dümdüz ederler ya. Dümdüz ederler adamlar burada. Öldürür oğlum bunlar lan. Bir dakika. Şimdi benim aklımda bir plan var. Bu ne kadar delice bir plan arkadaşlar. Bir dakika şöyle. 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 Sadece şöyle şuradan şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Şöyle çok delice bir falan. Bayağı delice de sen. Bir dakika dur aga. Aga dur. Aga dur. Dur sakin ol. Aa sarkıt geldi lan. <laughs> Şimdi bunlar kazmayan daha hızlı kırılıyor arkadaşlar, biliyorum ben de enayilik oldu şey. <laughs> Öyle kırmıyorum. Şuradan şöyle gönderelim mi ya? Yedi mi lan? Harbi yedi mi onu? Harbi yedi mi lan? Dur dur dur. Dur dur nerede nerede? Burada. Böyle gönderebiliyor musun? Aga be. Gönderemiyoruz. Aga be. <laughs> Aga be. Aga bunlar böyle tekli olunca şey geliyor. Tek geliyor. Oy, gördünüz mü orada? Gördünüz mü? Allah dur. Aga dur. Oğlum chat niye kırmızı? Bir dakika. Bir dakika. Allah tamam dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Öleceğim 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 öleceğim. Bir dakika. Bir dakika. Menant'a döndüm. <laughs> Menant'a döndüm. Bir dakika. Wow oğlum. Bu nasıl ok lan böyle? Niye ok siyah? Bir dakika. Ha tamam. <laughs> Bir an korktum. Bir an çok abarttık ya, değil mi? Bir an çok abarttık. Bir dakika şöyle. Şöyle ölmeyelim arkadaşlar. Niye ölüyoruz ya? Değil mi? Şöyle kapata kapata gidelim. İskelet ölmüş mü lan enayi? Harbi ölmüş herhalde. Arkadaşlar şimdi ben inemiyorum da bak. İnebilirim. İstesem şöyle. Dur bak. Şuraya da koyayım şöyle. Aa lapis gördüm. Lapis taktiğimi biliyor musunuz arkadaşlar? Ben bilmiyorum. <laughs> Ben bilmiyorum. Ben yapamıyorum lapis taktiğimi. Ben bilmiyorum yani arkadaşlar. Yalan yok şimdi. Kimse kimse yalan söylemesin burada yani. Herkes doğru söylesin. Neredesin aga sen ya? Bak bir de senle uğraşacağız değil mi? Duracağız orada. Dur bakayım. Gel oğlum sen niye bu kadar enayi çıktın ya? Enayi <laughs> ya of ya. Arkadaşlar bir de bu enayilerle uğraşıyoruz. Görüyor musun? Allah. Erim yaman beyim yaman gel. Gel.
Allah kahretmesin ya. <laughs> Ama aga olmaz ya. <clears throat> Oğlum trollerken trolleniyoruz. Ben niye buna? <laughs> Arkadaşlar bak. Bir sunucuya trollüyorum da giriyorum, tamam mı? Ondan sonra diyorum lan oğlum öldüm, Allah kahretsin. <laughs> Ya niye hep böyle arkadaşlar, niye hep böyle kötü son oluyor, ben onu anlamış değilim. Bu arada arkadaşlar şöyle Yusuf Y taktikleri. Gel Jonem gel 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 birader gel birader gel. Allah, adam akıllı çıktı. <laughs> Adam akıllı çıktı arkadaşlar. <laughs> Adam tekten üstten yürüdü oğlum. Lan bir de bir Ender Pearl vereydim bari. Şair oğlum, nereye geliyorsun lan? Nereye? Nereye gidiyorsun oğlum? Arkadaşlar sabah olsun bir de. Öyle devam edelim. Burada çünkü biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. Sıkıntı dakikalar yaşayacağız. Bu kim ya? Deadmau5 mu? Çakal Carlos. <laughs> Arkadaşlar ben burada yani bu gerçek mi Deadmau5 olmadığını biliyorum her türlü de. Her türlü değil arkadaşlar. Kimse kimse yemesin. Bak arkadaşlar baksanız oğlum, adamın kulağı var la bildim. Baksana oğlum. Bura vuruyor mu? Vurulmuyor. Game mode'da. Kulak. Aa vuruyor. Vallahi vurdum lan. Öldüreyim. <laughs> Sonra ban yedi mi sonuçta? Aynen oldu ya. Bir ban yemediğimiz bu sonucu kaldı zaten arkadaşlar yani. Bir bundan ban yemedik, ondan diyelim. Ondan diyelim tam olsun değil mi? Şimdi Allah lan ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar, şimdi ben hazır o zaman ölmüşken biraz ava çıkayım inşallah. Abi bir şeyler falan varsa birkaç hayvanları falan keseriz ya, sıkıntı yok aga. Keseriz keseriz, sıkıntı yok. Birkaç avlarız, bir dakika dur. Aga dur aga dur. Lan dur. Bak. Bak adamlar bak kafa atıyorum bak zombi. <laughs> Zombiye kafa atıyoruz oğlum, o kadar sinirlenmiş. Vur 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 vur. Aha burada oğlum. Sen ne kadar malsın, adam vuruyor sana, vuruyor adam sana. İp olsa var ya. Aslında ben örümcek alsam iyi olacak. Bir tane kassam örümcek iyi olacak. Ve bana ok geliyor mu? Bir tane gelmiş sadece. Ne kadar çok gelmiş arkadaşlar. Ah ah çok çok güzel, çok güzel. <laughs> Böyle devam ya. Aa vallahi örümcek lan. Elime netherite istesem netherite gelirim acaba? Netherite. Gelmedi. Ölürsün. Aga be. Hayatta arkadaşlar her şeyini alamıyorsunuz işte. Öyle olmuyor işte arkadaşlar. Hayat öyle yürümüyor yani. Hayat öyle yürümüyor işte. Dırır. <laughs> Lan ne oluyor oğlum, bir şeyler değişti. <laughs> Bir dakika. Aa, kafa atma creeper'a. Aa, geber. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen şöyle arkadaşlar hemen en hızlı yay yapayım arkadaşlar. Hemen şuradan arkadaşlar görüyorsunuz hemen bak bak şuradan hemen en hızlı yay yapayım arkadaşlar. Hemen şöyle hop bak arkadaşlar, bak görüyor musun? Bak hop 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 arkadaşlar gördünüz mü? Bak hemen gördünüz mü? Bak tam 1,5 dakikada arkadaşlar gördünüz mü? Yay yapmayı öğrendik arkadaşlar. Video bu kadar, görüşürüz. <laughs> Kafayı bozduk değil mi? Çıkıyorum izle izle. Aynen ya. Ne güzel aga.
Ne güzel hayat ya. Şimdi şuradan bir gidelim. Hemen gidelim arkadaşlar. Şuradan şöyle biraz daha. Creeper yeniyor mu ya? Yense ne güzel olurdu arkadaşlar, biliyor musunuz? <laughs> Ya Allah Allah. Bir dakika. Şimdi Johnny bak. Oy bak arkadaşlar bak. Bunda şunlar biftek biftek, görüyor musun? <laughs> Protein oğlum bunlar. <laughs> Aha. Aga sizde mallık var. Harbi mallık var ha. Bir dakika. Hadi. Saldırın, Allah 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 Allah. Ana iskelet uçuyor. <laughs> İskelet game mode'a geçti. Zombi vur oğlum, vur oğlum. Aferin. Lan bana niye saldırın? Öyle işte bak arkadaşlar, ayırdım, gördünüz mü? İkisini birbirine ayırdım. Birbirine düşürdüm mü? Vallahi hadi neyse.
Videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Ben de pek anlamadım ne yaptığımı. Değişik değişik bir şeyler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın yani, ne diyeyim. Ne diyeyim arkadaşlar, o kadar. Ben bu sunucu takılmaya devam edeceğim öyle. <laughs> Diğeri kalsın, böyle renklere falan çevirmeye devam edeceğim. 1.20'de heyecanla bekliyorum. 680 zırh geliyormuş galiba. Heyecanla bekliyorum dediğim gibi arkadaşlar. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay. Bu arada arkadaşlar, sunucu trollü istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like atın ha. Bak, like atın. Like çok önemli.